Boyun ultrasonu ile guatr olarak isimlendirilen tiroid bezi, tükürük bezleri ve lenf bezleri değerlendirilebilir. Tiroid bezi vücudun çalışma hızını düzenler ve tiroid bezinde nodül yani kitlelerle sıklıkla karşılaşılır. Bu nedenle boyun ultrasonu kanser taramalarında sıklıkla istenmesi gereken radyolojik bir tetkiktir. Tükürük bezlerinde de iltihap, taş ve kitlelerle sıklıkla karşılaşılabilir. <clears throat> Boyun ultrasonu ile bu sebepler kolayca ayırt edilebilmektedir. Boyundaki lenf bezleri mikroplara karşı direnç sırasında ve kanserli hücrelerin lenf bezine yayılması sonucu da büyüyebilirler. Ayrıca lenf bezlerinin lenfoma denilen kendi kanserleri de vardır. Bu durumda ayırt etmek için boyun ultrasonu yaygın olarak kullanılmaktadır. <clears throat> Bunun yanında boyun ultrasonu boyunda sıklıkla görülen bazı doğumsal kistler, damar ve sinirlerden kaynaklı kitlelerin de erken tanısında bize çok faydalı bilgiler sağlar. Boyun ultrasonu öncesinde bir hazırlık gerektirmeyen, uygulama esnasında ağrı duyulmayan ve radyasyon içermediği için sağlığa zararı da olmayan bir görüntüleme tekniğidir. İstenirse ultrason esnasında ince iğne ile örnekleme de yapılabilmesi bize büyük avantaj sağlamaktadır. Bu yüzden yıllık check-up'lar sırasında boyun ultrasonunun yapılmasını her zaman tavsiye etmekteyim.